Başlayalım. Yeni dünya kuracağız. Hemen şöyle oluştur diyeceğiz. Yükleniyor. Evet, bekliyoruz. Evet, başladık. Fena bir yerde değiliz. Hemen buradan bir odun kırmaya başlayalım. Bunu da kırdık. Tamam, 5 tane yeter bize. Hemen craftlayalım. Çubuk yapalım. Bir tane daha çubuk yapalım. Tamam. Şimdi şu tarafa gidelim. Köy buluruz diye umuyorum. Ev yapmama gerek kalmaz ve arkadaşlarım olur. Ve birazcık eşya alırım. O kadar. Ama 2 saat köy bulamazsam da berbat olacak. Bu yüzden ben önce bir kendime eşyalar yapayım. Tamam, birazcık daha galiba yapmam lazım. Şimdi, tamam. Bir bu. Bir de bu. Tam hiçbir şey yapamıyorum. Harika. Bunlar zaten bana yeter diye umuyorum. Evet. Hemen aşağı iniyoruz. Serisinin devamını istiyorsanız like atın ya da abone olun arkadaşlar. Şu an taş kırıyoruz. Yetecek, fırın yapacak kadar da alalım da. Bir 10-11 tane alalım. 12 belki yetmeyebilir. 15-16 tane alalım.
Tamam. Hemen bu toprakla yukarı çıkalım. Burada kaldık. Bir dakika. Ah, ne yapıyorum? Ben crafting table'ımızı koyalım. Ve ilk taş aletlerimize geçelim. Bir kılıç yaptık. Tamam. Şey yapalım. Data. Ondan sonra bunu da yapalım. Tamamdır. Bu iş devam eder. Aldık değil mi crafting table'ımızı aldık galiba. Hadi şimdi yolculara güzel bir yer bulmaya. Şimdi 2 saat köyde bulamıyoruz ya. Ben bir madene geçsem mi? Al. Ayağım kaydı valla. Birazcık toprak kassak mı diye düşündüm. Bloğum yok. Oradaki kömürü kırmak istiyorum. Aynı zamanda acıkmaya da başlıyorum. Sağ taraftan gördüğünüz gibi. Ya da göremediğiniz gibi diyebilirim. İğrenç oynuyorum şu an. Baya baya. Ne yapabilirim şarjım olsa? Bir dakika. Ben boşuna mı yaptım? Orada da kömür varmış. Tövbe estağfurullah. Ama bir tane. Neyse. Bir kömür başarılı. Ama aşağı inebilecek miyim? Yok, inmeyeyim. Bir kömür zaten madendir. Siyah elmas dediği gibi. Kara elmas. Bir tane kara elmas yeter bize. Şimdi bu madenden çıkalım. Korkunç geldi. Şimdi içeri girersek mağara sesi de gelecek. Bittik biz. Yani gece olursa artık çok sorun olmayacak ama bu civarlarda da çok yaratık çıkıyor. Etraf bomboş. Ama bir etkili yanı varsa da yani kaçma ihtimalin daha fazla var kaçmak için.
Evet. Evet. Deri de verdi bize. 3 tane sığır eti. Ne eti? Çiğ sığır eti, evet. Tamam, daha yemeyeyim ya. Yersem şimdi midem bulanır. Acıkırım. Alçakta değil miydik ya? O kadar da kar var. Biz işimize bakalım. Birazcık maden bulalım. İsmi Minecraft olduğu için. Minecraft. Mine. Aa, garip bir yere benziyor ama orada yaratıklar gördüğümden eminim ve şu an tavuk yardım et, tamam, benimle savaşacaksın. Benimle savaş... Altına yaptı çocuk. Tamam, ben savaşırım. Lan bir dakika. Bir dakika, çok uzatıyor. Oyunla kasıyor, vuramıyorum. Vuramıyorum, bu ne? Gel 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 alev. Aa, gelme gelme. Alevde de yanmıyor şimdi bu. Ay ne yaptım, bir dakika. Çok kötü vuruyor. Çok hızlı vuruyor. Maden alamıyorum bu yüzden. Güzel bir maden bulana kadar devam etmeliyim. Galiba burası. Buraya gideceğim. O şansa mağara sesi de geldi. Mağara değilmiş ki. Burada ışık var. Bu mağara mı? Bir dakika, orada ne var? Bomboş bir şey. Evet, su var. Her sonunda güzel bir yer buldum. Güzel, bak orada kömür var. Yakıt için kullanırım. Kullanırım abi ya. Sonunda yani. Abi bir yandan iskelet, bir yandan çukur. Abi şöyle bir şey arıyorum işte. Böyle bir yer arıyorum. Böyle güzel, sakin bir yer. Ama işte burada da çok değerli madenler olmuyor.
Tamam, birazcık daha kömür alalım derken burada kıramayacağım. Lan bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Yani burada şimdi mızrak atar. Gittiğim yerden geri dönmeliyim. Mızrak atanları var. Çok feci. Dayak yiyecek. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım serimi beğenirsiniz. Hadi görüşürüz. Bu kadardı. Lan! Bu ne ya? Abi ben ne zaman şanslı oldum ki?